Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Koşuyolu Hekimler Anlatıyor'dan herkese merhabalar. Ben Nazan Durak. Hasta ve hasta yakınlarımızın sağlığının korunması ve geliştirilmesi amacıyla her hafta birbirinden kıymetli hekimlerimizle Koşuyolu Hekimler Anlatıyor'da sizlerleyiz. Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Koşuyolu Hekimler Anlatıyor'dan herkese merhabalar. Bu hafta hastanemiz hekimlerinden göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Ertan Sarıbaş sizlere idiopatik pulmoner fibrozis nedir anlatacak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar, siz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Doktor Ertan Sarıbaş, Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Akciğer Nakil Kliniği'nde göğüs hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım.
Hocam bugün bize idiopatik pulmoner fibrozisi anlatacaksınız. Peki idiopatik pulmoner fibrozis nedir?
İdiopatik pulmoner fibrozis, halk arasında akciğer sertleşmesi olarak daha çok bilinen, nedeni bilinmeyen ve ileri yaşta daha sık görülen bir kronik bir hastalıktır. Bu hastalıktaki temel patoloji hava keseciklerimizin duvarlarındaki kalınlaşmadır. Bazen aile bireyleri de birden fazla kişide de bulunabilir.
Peki belirtilerini nasıl anlayabiliriz?
İdiopatik pulmoner fibrozisin en sık iki semptomu kuru öksürük ve nefes darlığıdır. Bu nefes darlığı zaman içinde giderek artar ve kişiyi kısıtlayabilir.
Hocam idiopatik kistik fibrozis, pulmoner fibrozis özür dilerim, tanısını alabilmek için neler yapılıyor? Nasıl tanı konuluyor?
Tabii ki idiopatik pulmoner fibrozis de yine diğer hastalıklarda olduğu gibi önce detaylı bir anamnezin arkasından fizik muayene bulguları çok önemli tabii. Burada akciğerde ral dediğimiz bazı sesler duyabiliyoruz. Tabii ki görüntüleme yöntemi olarak akciğer grafisi ve tomografi, solunum fonksiyon testleri, kandaki oksijen düzeyini saptamak için kan gazı ya da oksijen satürasyon değerlerini öğreniyoruz. Ve bunların sonucuna göre de tanı koymaya çalışıyoruz. Birçok hastanın tanısı aslında tomografiyle konabiliyor. Fakat tanıyı netleştirmek veya ayırıcı tanı açısından bazen akciğer biyopsisi de yapmak gerekebiliyor tanı için.
Hocam idiopatik pulmoner fibroziste tedavimiz nasıl olacak?
Tedavi şöyle, tabii ki teşhis konulduktan sonra ilk iş hasta sigara içiyorsa sigarayı bıraktırmak oluyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü sigara bu hastalığın ilerlemesini hızlandırabiliyor. Onun dışında çok fazla etkili olmasa da kortizon ve immünsüprese ilaçlar da verilebiliyor. Hani son zamanlarda o akciğer alveollerinde oluşan fibrozisi azaltmak ve de hızını yavaşlatmak için antifibrotik dediğimiz iki ilaç genelde başlanıyor. Tabii bunun yanında eğer oksijeni düşükse oksijen desteği, yine pulmoner rehabilitasyon kavramında solunum egzersizleri, diyet önemli hale gelebiliyor. Onun dışında aşılar önemli tabii hastalarda. Yani sık enfeksiyon atakları bunların İPF ataklarına sebep olabiliyor. Onun için de yıllık grip aşılarını ve zatürre aşılarını yaptırıyoruz. Tüm bunlara rağmen eğer nefes darlığı ilerler ve tüm tedavi seçeneklerine rağmen hasta düzelmezse tabii ki bizim kliniğimizde yaptığımız akciğer nakli gündeme gelebiliyor.
Tedavinin ilerleyişine, hızına, yol alış şekline göre o zaman yani hastanın kendi yapısı da hastalığın seyrini etkilemekte.
Aynen.
Etkilemekte. Ben çok teşekkür ediyorum hocam vermiş olduğunuz bilgiler için. Eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz, evet.
Son olarak şunu söylemek isterim. Bu hastalıkta tedavi seçenekleri her hastaya kendine özgü olmakta. O yüzden de hem seyrini hem de tedavi aşamalarını muhakkak kendi hekimlerinden öğrenmeleri önemli. Çünkü bazı hastalar daha hızlı seyredebilirken bazıları daha yavaş seyredebiliyor. O yüzden doktorun verdiği bilgilerin ışığında tedavilerine devam etmelerini öneriyorum.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağlıklı günler dileriz.
İyi günler dilerim.